Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben şöyle ev yapmıştım arkadaşlar. Bir saniye işte. Bakın. Işıklarımız şekil. Şimdi buraya mutfak yapacağız. Bir de masa. Önce şunu söyleyeyim. Hedef değil. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Bundan chest alıyoruz. Buraya gidiyoruz. Buradan bunu, bu ve bunu alıyoruz. Sonra bir tane şey alıyoruz. Fırın. Crafting table. Şey. Computer. Ateş. Nerede o? O nerede ya? Eş. Normal eşya. Çekmesin. Buradan et, tavuk ne olursa olsun. Nerede? Biftek işte. Şimdi arkadaşlar buraya bunu koyuyorsunuz. Sonra biftek koyuyorsunuz. Sonra araya bunu koyuyorsunuz. Bakın tabak oldu. Bifteğimizi yeriz böyle. Kitaplığımızın yarısı boş. Onu şey yaptım. Onu bundan yaptım arkadaşlar dokuma tezgahında. Normal kitaplık. Aa, aklıma bir şey geldi. Bunları böyle yapsam. İyi. Bakın oldu. Tamam, bunu böyle. Sonra böyle. Yok. Ay. Duvarı kırdım ya. Hemen beton.
Tamam. Halımız var. Şimdi başlayalım isterseniz. Buraya böyle şu kitapta da şöyle kırayım be. Ben niye eğiliyorum ya? Buraya kırıyorsunuz. Fırın yerleştireceksiniz. Buraya bu kamp ateşi. Sonra fırın. Sonra chest. Bir dakika. Burayı şununla kaplıyoruz. Sonra ne? Buraları da böyle kapatıyoruz. Çok kötü oldu. Buraya koyabilirsek beton, beton, boş ver, baş açık, chest. Şuraları şöyle bunu kapatalım bari. Kapa kapa kapa. Kapandı. Dışarıda da köylü var. Bakın arkadaşlar perdelerimiz nasıl olmuş. Güzelse videoya like atmayı unutmayın. Ben şimdi karar verdim de dolap yapacağım. Şunu yapayım tekrar. Şimdi alıyoruz bunu. Buradan bunu atıp gitsin, bir şey olmaz. Şuradan demir kapıyı alıyorsunuz. Buraya yerleştiriyorsunuz. Tamam. Buzdolabı gibi gözükecek ama bak yakından bakınca değil.
Bir yere üst yatak da yaparım biraz da. Üst kat yaparız arkadaşlar. Bu videoda hepsini göstereceğim bu videoda. Sizin için ev yapımı. Ev yapımı derken dekorasyon yapımı işte. Buraya ben kendim yaptım. Dışarı tekrar gösteriyor. Şuraları kapatacağım. Şimdi kapatayım isterseniz. Ana ne oldu? Boş ver, toprak. Oraları kapatmıştık ya. Bunlara gerek kalmadı. Şuralar açık kalsın yine de. Buna git. Soyulmuş. Ve tek meşe kütüğü. 1, 2, 3, 4. Buraya şey koymayı unutmayalım. Cam. Ha, o değil. Ve buradan geldik, indik. Gölge cam. Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Siyahtan birazcık daha koyu. Sonra ne koyalım? Bakalım neydi. Ha tamam, hatırladım. Bunu at. Bunu da at. Buraya gel. Bundan sonra arkadaşlar. Beyaz flama. Sonra gri bir şey işte. Dokuma tezgahı. Aldık bunları. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 1, 2, 3, 4.
1, 2.
1, 2, 3, 4.
Buraları betonla kaplıyoruz. Kapat.
Bir de beyaz halı alalım. Ege şu an taramalıyla vuruyor. Taramalıyla ateş ediyor. Şak şak diye. Ege Roblox oynuyor bu arada. Söyleyeyim arkadaşlar.
Çaresi. Adam tara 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 tara.
Böyle iyi arkadaşlar. Şimdi buraya betonları koyalım. Şimdi tezgaha gir. Güzel oldu. Biraz da cam koyalım. Şimdi buraya böyle bunları koydum. Tamam.
1, 2. Ay. Tamam. Bir de şuraya beyaz alalım. Ay, kırmızı işte, pardon. Buraya merdiven yatak alalım. Halı orada. Sonra alırız. Boş ver. Şuraya şey alalım. Merdiven. Tamam. Sonra dekorasyona buradan bu. Ve şunu atsın. Merdiven yazıyoruz yine. Aldık. Ay pardon. Buradan bu. Bunu aldık. Sonra şey alalım. Bir de merdiven. Buradan şöyle alalım. Bir tane daha boş olsaydı başka bir şey olacak. Perde işimiz bitti. Şuraya kuvars yazalım. Ay, beton işte, pardon. Beyaz beton. Tamam. Burayı kapattık.
Abi bana pompa çıktı.
Yatak koyacağız çünkü.
Abi bana pompa çıktı, pompa. Pompa da yapacağım şimdi ben pompa.
Tamam Ege. Öf ya, şuraya şöyle şunu koyalım. Sonra bunu. Sonra yok be. Öf, anlamadım gitti.
Şey koyacaktım, koyamadım. Beton iş. Bitti, basamak. Bu hangi renk? Ladin. Tamam. Şöyle buraya merdiven. Buraya yatak. Tamam. Yatakla işimiz bitti. Buraya ne koyacaktık? Tamam. Bariyer. Bariyer neydi işte? Burada var suyu. Aşağı tenekeye benzeyen bir şey vardı ya arkadaşlar. Burada varilmiş. Tamam. Şuraya şunu koyduk. İyi bu. Tamam. Şurası katına uyuyalım ya. Uyu. Ana ne oldu?
Abi şunlara bak, şunlara.
Şimdi şuraya şunu koyalım. Yok.
Abi.
Abi burada mesela çek.
Şimdi şuradan bir şey yazacağım arkadaşlar.
He, pompa abi.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.